Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı Yeşilyurt Mahallesi bu yıl yirmi ikincisi düzenlenen geleneksel boğa güreşlerine ev sahipliği yaptı. Yörük kültürünü yaşatmak amacıyla her yıl gerçekleştirilen etkinlik bu yılda büyük ilgi gördü. Yüz boğanın arenaya çıktığı güreşlerde izleyiciler kıyasıya geçen mücadeleleri heyecanla takip etti. Renkli görüntülere sahne olan organizasyon, bölge halkının yanı sıra çevre illerden gelen çok sayıda vatandaşın katılımıyla adeta bir şölene dönüştü. Etkinlik hem kültürel mirasın yaşatılması hem de toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesi açısından önemli bir rol oynuyor.
Sevgili seyirciler, Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı Yeşilyurt Mahallesi'ndeyiz. Burada geleneksel boğa güreşlerinin yirmi ikincisi düzenleniyor. Bugün tam yüz tane boğa arenada mücadele ederken izleyiciler de kıyasıya bu mücadeleyi takip ediyor.
Mustafa. Mustafa. Gel kenara.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ümit Arslan, Muğla Boğacılar Dernek Başkanıyım. Ee, Muğla'mızın ikinci, Menteşe ilçemizin birinci güreşi Yeşilyurt yirmi ikinci Geleneksel Boğa Güreşi ve Kültürel Festivali'ni yapıyoruz bugün.
Beyler o boğaları dışarı alın.
Ee, ortamımız güzel, alanımız güzel. Şu an e, Muğla Menteşe ilçesi Yeşilyurt Mahallesi'ndeyiz.
Nal askı oyuncularından
yirmi ikinci Geleneksel Festivalimizi düzenliyoruz.
Cemal Giresun hazır.
E, Aydın, Denizli, e, İzmir bölgemizden Muğla ağırlıklı katılımımız var.
Deveci Yaşar Çetin hoş geldiniz.
yüz yirmi civarında boğa katılım var. Ee, burada işte bugün e, aslında biz meraların efendisini belirliyoruz. Besicinin gücünü belirliyoruz. Ee,
Peki birinci nasıl belirleniyor burada bugün?
yani birinci, yani güreşi bırakır, kaçıp bırakır gider yani. Ee, aslında şu şöyledir. Biz güreşlerimizi boy, kilo, yaş kriterlerine göre toz koparandan başa kadar e, kategoriler halinde belirleyip eşlemelerini yapıyoruz.
Camlar silindi bayramda. Oldu haliyle temiz. Güreşlerimize hoş geldiniz. Yayla Restorant'ın gelecekteki genel müdürü ve C E O'su Sayın Ali Çınar Gireniz.
E, yani bu şey gelenek eskilerden bağ bozumu, e, ekinlerde böyle öküzlerin çift sürmesiyle e, oluşan hayvanların e, meraya salınarak e, aslında barıştırma operasyonudur.
Ali Çınır Gireniz. Ali Çınar Gireniz, Nadide Tunç'a da çok teşekkür ediyor güreşlerimize katkılarından ötürü.
Hayvanları meraya salınca aynı gün içerisinde güreşirler. Sürü lideri belli olur. Sürü lideri belli olduktan sonra artık e, o sürünün içerine hayvan da giremez. O sürü lideri e, oradaki etrafındaki hayvanları korur. E, bu amaçla düzenlenmektedir. Ama günümüzde teknoloji gelişince, e, traktörler, ekipmanlar gelişince tabii o tarihi şeylere e, biz sahalarda yansıtmaya çalışıyoruz.
Süleyman, Kemal ne oldu? Boy verin.
Kıymetli hemşerilerimize bugün bir araya geldik. Gelenek ve kültürlerimizi yaşatmak adına emek veren, değer veren ve gerçekten bu sanatın icra edilmesinde büyük emek gösteren boğacılarımızla bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Umarım böyle birlik beraberlik içerisinde nice kültürel festivallerimiz olur, şölenlerimiz olur. Biz de hemşerilerimizle bir araya geliriz sık sık. Muğla'nın yörük kültürünün, Türk kültürünün, örf ve adetlerin bir geleneği. Boğa güreşleri bizim için, şehrimiz için, birlik beraberlik için ve bu atmosfer için çok önemli gelenekler. İnşallah onların da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Eğer program fırsatı yaratırsak hepsine de katılıp oradaki hemşerilerimize de bir araya geleceğiz inşallah.
Merhaba, Mustafa Çakır ben. Ee, eşim Gari Yıldız ve oğlumuz Yamaç Çakır'la birlikte geldik bugün.
Lale Yıldız Çakır bende.
Yeşilyurt e, boğa güreşlerini izlemek için buradayız. E, oğlumuz Yamaç e, boğaları çok sevdiği için bugün ilk defa ona canlı canlı göstermek istedik boğa güreşlerini. O yüzden buradayız. Şu ana kadar gayet keyifli, sevdik. Yamaç da sevdi.
Yani sanılanın aksine öyle hayvanların birbirine çok büyük zarar vermediğini gördük. O da bizi mutlu etti.
Evet.
Biraz tereddütlü gelmiştik ama şu an hiç tereddütümüz kalmadı.
Beğendin mi onu söyle bak.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam.